Herkese merhaba. Sevgili takipçilerim, karaciğer bizim vücudumuzun kimya fabrikaları gibidir. Detoksifikasyon işlemi görür, hormonların metabolizmanın düzenlenmesini sağlar, vücutta alınan her besinin en son çözündüğü, ayrıştığı ve kana verildiği bir organ. Dolayısıyla bu organ çok çalışan ve olmadığı zamanda ya da sıkıntı yaşadığı zaman diğer organlar direkt etkileniyor. Karaciğerimizi iyileştirmek için yapmamız gerekenler. İlk sırada şekerli ve rafine edilmiş olan gıdalardan tamamen uzaklaşmak. Akşam 7'den sonra hiçbir lokma yememek. Su içebilirsiniz, şekersiz kahve içebilirsiniz ama çiğneyecek bir lokma yemeyeceksiniz. Çünkü akşam o saatten sonra yenilen besinler tamamen göbek bölgesindeki yağlanmaya ve dolayısıyla karaciğer yağlanmasına sebep oluyor. Enginar gibi, kereviz gibi, brokoli gibi, avokado gibi, sarımsak gibi içerisinde bol miktarda glutatyon dediğimiz antioksidanı arttıracak olan, antioksidatif özelliği olan besinleri tüketin. Aralıklı oruç en iyi yöntemlerden biri yağlanmayı engellemek için. Dolayısıyla 16-8 aralıklı oruç öneriyorum. Karaciğer toksinlerinin en iyi şekilde atılması su ile oluyor. Bol bol su için kilogram başına 40 mililitre düşecek şekilde su içmeniz gerekiyor. Aynı zamanda gereksiz ilaçlardan ve aynı zamanda gereksiz katkı maddeleri almaktan uzak durun. Hareket edin. Çünkü hareket yağın mobilizasyonunu sağlayarak belli bölgelerde lokalize olmasını engelleyecek. Unutmayın ki karaciğer rahatsızlıkları sinsi bir şekilde, sessiz bir şekilde ilerliyor. Bu nedenden dolayı arada bir de mutlaka doktorunuza başvurun. Takipte kalın çünkü sağlığın biyokimyası burada çözülecek.